Evet, merhaba arkadaşlar. Bedenselle nasıl hidra kesilir? Hem de Marmara serverında onu göstereceğiz. Ümit ediyorum kesebiliriz. <clears throat> Ee, bir ninja gibi olmasa da belki ucu ucuna kesebilirsek ancak o şekil keseriz. Çünkü üçüncü kafada biliyorsunuz çözme yediği zaman bedensel tamamen çöpe dönüyor. <clears throat> Ama biz hasarımızı yüksek tutarak e, o aradaki farkı kapatmaya çalışacağız. Tahminim otuz dokuz buçuk K, otuz dokuz K, belki kırk K falan e, Hidra'ya vururuz diye tahmin ediyorum. E, tabii ben kraliçeyi de çekeceğim üç kafada da e, garanti olsun diye. Bakalım kesebileceğiz mi? Önce bir direği savunalım. Daha sonra Hidra'yı kesmeyi deneyelim. Bu, bu arada ayaz özütü basacağım. Ee, eğer kafayı kesebilirsek, yani Hidra'yı kesebilirsek en sonunda item tanıtımı yapacağım. Şöyle patronlu kolyemizi takalım. Kraliçeyi göremiyorum. Evet, ayaz üstü basmayı unutmuşuz. İksirleri açalım bu arada. Bir şey eksik ama ne çözemedim.
Yani otuz dokuz dört yüzü görüyoruz ama hasar aralığı çok fazla. Yani otuz yedi K otuz dokuz K arası çok oynuyor. Malum şu silahın atak aralığı çok oynatıyor. Bu arada hava kılıcı bitmiş. Onu da basmayı unuttuk. Tekrar kraliçeyi çekelim. Çözme yediğimiz zaman bizim için çok kötü oluyor. Çözme bayağı bir yavaşlatıyor bizi. Bir de sersem yersek zaten patlıyor. İşte böyle sersem yediğimiz zaman. Evet. Çok az bir canla kesmeyi başardık. Ee, şimdi eldivenimizi takalım. Sandığımızı patlatalım. Daha sonra item tanıtımına geçelim arkadaşlar. Bizim iki kat eşya düşürmeli itemlerimiz depoda. Evet. Şöyle sandığımızı patlatalım. Bakalım kaç sandık aldık solo kestiğimiz hidradan. Evet, bir sandık gördüm. İki sandık, üç sandık. Üç sandık gördük. Evet, üç sandık. Ben bunları toplayayım. Daha sonra item tanıtımında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizi elementer dünyada karşıladım. Ee, çünkü burada parça kasıyorum.
Marmara'da kahraman soylu attırmak isteyeniniz olursa bana oyun içinden ulaşabilir. Ee, kahramanı yirmi won'a, on dokuz won'a atıyorum. Soyluyu da yetmiş beş seksen won arası atıyorum. Gaia'nın e, piyasa durumuna göre değişiyor. Şimdi gelelim size Hidra'yı nasıl kestiğimi anlatayım. Şimdi savaşçıda Hidra'yı kesmek için görüyoruz ki en az otuz dokuz otuz sekiz K hasar vurmamız gerekiyor. Aynı zamanda da yandaki şamanımızla kraliçeyi çekmemiz gerekiyor. Ee, ben Hidra'yı nasıl kestim? Daha önce de birkaç kere denemiştim ama başarısız sonuçlandı. Hasarımı otuz dokuz K'lara kadar <clears throat> çıkarmam gerekti. Ee, öncelikle şu kastığımız, yani Hidra'dan düşürdüğümüz sandıkları bir açalım. Daha sonra item tanıtımına başlayalım. Lider notları. Şöyle yerimiz var. Güzel. Protein lokması. Buradan bize bir metal verir misin? Kral kaplanı falan filan. Evet. Zaten boş olacağını az çok tahmin ediyorduk. Şimdi arkadaşlar item tanıtımına gelecek olursak, benim öncelikle burada kullandığım şöyle bir silah fişim var. on delici. on delici on iki güç getirirseniz sizin için daha iyi olur. Ee, şöyle bir şapkam var. Ee, sekiz saldırı hızı getirirseniz daha iyi olur. Şöyle de bir kostümüm var. elli S T R, on E P absorbeli. Auram düz, sersemli bir aura. Şöyle bir kuşağım var. altı yedisi boş bunun. Ee, altı yedisine bunun e, ekstra e, saldırı değeri vesaire falan alırsanız daha iyi olur. Bir de benimkinin buzun gücü üç. E, ortalama zararı sekiz. Bunu on ortalama e, dört buzun gücü alırsanız sizin için daha iyi olur. Şöyle bir zodyak kılıcım var. kırk ortalama, on delici, on canavarlara karşı. Şöyle bir e, ejderha çeliği kaskım var. kırk S T R, beş saldırı hızı. Burada bizim için Hidra'da önemli olan bu. sekiz olursa daha iyi olur. Sizin için elli S T R olursa tabii ki daha iyi olur. Şöyle bir buz tılsımım var. Artı yirmi altı, otuz beş S T R. Bunun elli S T R'si için çok uğraştım ama gelmedi. Gelmeyince artık saldım. Burada bıraktım. Şöyle bir on iki güç, on iki çeviklik, on beş blok, yirmi şeytanlı bir titan kalkanım var. kırk S T R. Şöyle bir elli S T R zümrüt küpe var. Efsun'u önemsiz burada.
Ee, şöyle direği savunurken ben bunu takıyorum. elli S T R on kritik bir cennet kolye. Kafada da e, beş patronlu kolye takıyorum. Bu hasarı bayağı artırıyor. Nereden baksanız e, bir buçuk K'ya yakın hasar artırıyor şu an benim hasarıma göre. Eldivenimde şimşekle saldırı olduğu için buna ekstra patron alma ihtiyacı duymadım. Bu haliyle de kesti. Fakat e, en sonunda size anlatacağım bir durum var. E, şöyle bir ruh kemerimiz var. Artı dokuz. Şöyle de bir ateş ayakkabımız var. kırk S T R on kritik. Burada kullandığım, Hidra'da kullandığım farklı bir şey yok. Bunları kullanıyorum. Şimdi ha zırhı tanıtmadık arkadaşlar. on sekiz canavarlı on beş e, beceri karşı koymalı bir seksen beş S T R zırh var. Bunun elli S T R'si için de uğraştım. Bayağı gelmeyince bıraktım. Daha sonra tekrar bunları tamamlamayı deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar e, ben saldırı markası bastım. Yutnori bastım. Kritik delicilerimi bastım. Aynı zamanda onluk enerji bastım. Ee, başka ne anlatabilirim? yirmilik şebnemlerimi bastım. Ee, burada beş canavarlı balık, e, üst saldırı gücü kadife balığı, işte e, ızgara zargana bastım. Yani e, hasarımı maksimum derecede artırdım. Şöyle bir yüz yirmilik saldırı değeri veren mavi şebnem bastım. E, yirmi buzun gücü veren on dakikalık ayaz özütü bastım. Yani bu haliyle e, simyaları da şimdi göstereceğim size. E, şöyle bir kusursuz yakutum var. Çift or S T R. <clears throat> Şöyle bir e, çift beç elmas var. Şöyle bir H P yenilemeli çift H P yeşimim var kusursuz. E, şöyle bir safirim var. Çift şaman savaşçı savunma. Düz bir grenam var. Şöyle de bir Miko on x'im var. Şimdi arkadaşlar benim delicim bu haliyle şöyle size delici basarak göstermek istiyorum. Kritik delici basarak. Şimdi seksen dokuz berserkerim var arkadaşlar. Ee, ben Porky kan kullanmıyorum. Mini dal kullandım keserken. Ee, açayım bunu da. Tekrar statları gösterelim size. Evet. seksen dokuz berserkerim var arkadaşlar. seksen beş kritiğim var. Şaman'dan da bir yirmi iki kritik alıyorum. Şaman'ın e, ejderha yardımı G altı, liderliği henüz M üç.
yüz yirmi iki delicim var. Ee, bununla hemen hemen doksan yedi falan oluyor. Yani zorlasam bu da yüze ulaşır. Ee, ama çok fazla da zorlamadım. Ee, yani skill perfectlesem, işte kolyesine cevher vesaire eklesem büyük ihtimal yüzü görür zaten. Onun haricinde şunu göstereyim size. Şu an bende yetmiş dört buzun gücü var arkadaşlar. Ee, bu yirmilik ayaz üstü bastığım zaman da doksan dört oluyor. doksan dört buzun gücüyle kestik biraz önce. Başka burada size göstereceğim. Ee, şöyle gelelim. Yukarıda kaldı bizim. yüz üç canavarım var arkadaşlar. Yutnori bitti biraz önce. yüz üç canavarla kestik. Ortalama hasarımız seksen dokuz. Yani saldırı değerimiz de yüz yirmi eklersek buraya arkadaşlar. Bir de şamandan gelen otuz, sanırım otuz küsür bir S T R var. Hemen hemen yüz elli dersek iki altı yüz seksen, iki yedi yüz civarı, şey özür dilerim, üç yedi yüz civarı bir saldırı değerimiz var. Bu haliyle Hidra'yı kesebildik. Ee, ama bence savaşçı için çok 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 masraflı. Yani matsetle dönüşümle e, kesen ninjalar varken e, biz burada basmadığımız bir şey kalmadı. E, üstüne üstlük bunların hepsi yirmilik ayaz üstü elli M mesela. E, onun haricinde deliciler, kritikler e, vesaire. Bunların hepsi masraf arkadaşlar. Savaşçı için bu iş e, dönüşümsüz kesmek tamamen zararına. Ben sadece bu çarın dönüşümsüz hidrayı kesebil, kesebildiğini göstermek için e, bu kadar uğraştım. E, keyifli bir video izletmek istedim size. E, tabii ki bu itemleri bozup bir ninja dizsek Hidra farmında çok daha verimli olacaktır. Ama ben kendim bildim bile savaşçı oynarım. Savaşçı oynamayı da severim. Bu şekilde devam edeceğiz. Hidra sadece bizim için e, öyle canımız sıkıldı kestik yani. Öyle bir Hidra farmımız yok. Elementer farmına devam ediyoruz. Şöyle parçalarımızı kasmaya devam ediyoruz. Kahraman soylu atmak isteyen olursa oyun içinden bana ulaşsın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.